Evli olup sosyal medyada kendini bekar olarak tanıtan kocayı Yargıtay affetmedi. Erkeği ağır kusurlu bulan yüksek mahkeme bir de boşandığı eşine tazminat ödemesine hükmetti.
Sosyal medyada medeni durumunuzu belirtir misiniz?
Belirtmem. Bekarım. Zaten biz sonuçta erkekler olarak hep bekarız yani.
Nasıl yani?
Yani genellikle görüyorum ben, çevremde de var. Bekarız deriz hep erkekler olarak çoğunlukla. Evli olup da bekarız diyenler de çoğunlukla vardır.
Sosyal medyada medeni durumu yanlış söylemek boşanma sebebi.
Evli olduğunuz halde sosyal medyada medeni durumunuzu bekar olarak tanıtıyorsanız bir süre sonra bekar kalmanız an meselesi. Üstelik evliliğinizden olacağınız gibi bir de eşinize tazminat ödemek zorunda kalabilirsiniz.
Siz sosyal medyada ne kadar sanal yaşarsanız yaşayın, orada paylaştıklarınız, orada yazdıklarınız sizi gerçek hayatınızda bağlayacak. Bu aile birliğinizin bozulmasına, hatta boşanmanıza dahi sebep olabilecektir.
Eşinin sosyal medyada kendisini bekar olarak tanıtıp kadınlarla arkadaşlık ettiğinden şikayet eden bir kadın, soluğu boşanmak için mahkemede aldı. Tazminat talebinde de bulundu.
Size mi yalan söylediler?
Aynen.
Ne kadar süre sonra öğrendiniz?
4 yıl.
4 yıl evli olduğunu gizledi.
Evet.
Tepkiniz ne oldu?
Bitti. Ya bir sene oldu.
Peki onun evliliği devam ediyor mu?
Ediyor.
Ediyor.
Davalı kocaysa eşinin ailesine ve kendisine hakaret ettiğini, birlik görevlerini yerine getirmediğini ileri sürdü. Mahkeme çifti eşit kusurlu sayarak boşadı. Kadın dosyayı Yargıtay'a taşıdı.
Teyzemin eşi evli olduğu halde bekar yapmış. Hatta ismini falan da bir değişik olarak kullanmış. Teyzem gördüğünde üzüldü. Arkadaşlarım hani sosyal medyadan birileriyle tanışıyordu. Ama daha sonrasında evli çıkıyorlardı.
Dosyayı inceleyen Yargıtay 2. Hukuk Dairesi çiftin boşanma kararını onadı ancak kadına tazminat ödenmesine hükmetti.
Nasıl borç alıp verdiğimizde eşimize bildirmek zorundaysak, sosyal medyada kendinizi bekar olarak tanıtırsanız evli olduğunuz halde bu da aynı şekilde güven sarsıcı hareket olarak değerlendirilir.
Yüksek Mahkeme kocayı ağır kusurlu buldu. Kadının boşanmaya sebep olan olaylar yüzünden kişilik haklarının saldırıya uğrandığına dikkat çekti. Kocanın maddi ve manevi tazminat ödemesine hükmetti.
Gerçekte bekar mısınız?
Ben gerçekte bekarım.
Peki arkadaşlarınızın eşleri biliyor mu bu durumu?
Arkadaşlarımın eşleri bilmiyordur. Niye belirtsinler ki? Yani kısacası.
Niye peki gizliyor erkekler evli olduklarını?
Ya şimdiki düzene ben hiçbir şey demiyorum. Kimseye de kolay kolay güvenilmiyor.